Aynaya gelen ışının yaptığı açı ile yansıma açısı eşittir. Örnek vermiş arkadaşlar. Işık gelmiş. Bakın şu siyah çizgimiz ayna. Işık gelmiş, yansımış ve şuradaki açıların ölçüleri birbirine eşit olarak verilmiş. Buna göre şekildeki düzenekte alfa açısı kaç derecedir diye bize sormuş. Bakın soru bu. Şekilde ne görüyoruz? Tavana asılı bir tane ayna var arkadaşlar. Şurası 90 derece demiş. Yani ayna burada zemine aslında bu şekilde asılı durabiliyorsa paraleldir. Bundan bunu kastetmiş 90 dereceye vererek. Şimdi bu tarz sorularda bizim yapmamız gereken şudur arkadaşlar. Açıları tek tek yazmak. Bakın bilgili diyordu ki gelen açı ile yansıyan açı eşitse burası 70 derecedir. Burası 70 derecedir. Güzel. Şimdi peki ben şu alfayı nasıl bulacağım? Şunu da yazayım. 20 20 yazdım mı? Yazdım. Şimdi arkadaşım şunu bakın şöyle devam ettirmiş olsam. Bakın şöyle devam ettirmiş olsam. 70 derece Z kuralından 70 derece gelir. 20 derecelik bir açı ters açıdan burası da 20 derece gelir. Baktığımız zaman şurası ne yaptı? 40 derece yaptı. 40 derece artı alfanın toplamı 40 artı alfa eşittir 70. Alfa buradan 30 derecelik açı bulunur.